Selamünaleyküm Kaz ailesi, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir internetten para kazanma videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Papara hesabınıza ödeme alabileceğiniz bir tane oyunundan bahsedeceğim. Ve oyun çok basit, sadece oyunda bekliyorsunuz arkadaşlar. Zaten birazdan detaylarından bahsedeceğim. Oyunu oynuyorsunuz, bekliyorsunuz, reklam izliyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Ve anında Papara hesabınıza ödeme alabileceksiniz arkadaşlar. Hem de dolar bandından, yani doları TL'ye çevirdikten sonra ne kadar katlandığının farkında olduğunuzu da söylememde fayda var. Şimdi gelin isterseniz bu oyunu sizlere daha detaylı bir şekilde anlatayım. Açıklama kısmından zaten linkini koydum. Gidip oradan da indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz videomuza başlayalım. Kanalımdaki diğer videoda göz atabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere faydalı içerikler çekmeye çalışmaktayım. Burada beni desteklerseniz sevinirim açıkçası. Evet arkadaşlar, şu anda oyun içerisinde yarışımızı yapmış bulunmaktayız. Bir tane ID gibi bir şeyle kayıt olmaktasınız arkadaşlar. Zaten kayıt olmak çok basit açıkçası. Sadece ülkenizi ve dilinizi seçtikten sonra kayıt işleminizi tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Maalesef Türkçe dil desteği yok. Sadece İngilizce dil desteği var. Ama oyun zaten basit arkadaşlar. Tek yapmanız gereken oyunu kayıt olduktan sonra yapmanız gereken şuradaki dünya işaretine basmak arkadaşlar. Veya play butonuna bastıktan sonra da start butonuna basmanız yeterli. Tabii ki de karşımıza reklam çıkmakta. Çünkü reklamlardan kazanç elde etmekte arkadaşlar oyun arkadaşlar. Oyun reklamlardan kazanç elde ettiği zaman bizlere de para ödemekte arkadaşlar. Şimdi oyun başta da arka planda reklamlar dönmekte. Bu reklamları otomatik olarak telefon izlemekte arkadaşlar. Ve karşımıza da aynı şekilde reklam çıktı. Bu reklamlardan oyun yapımcısı para kazanmakta. Bu paranın belli bir kısmını da bizlere ödemekte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kayıtta bir problem yaşıyorum. Neden olduğunu da anlatayım. Şimdi buradaki multiplayer butonuna bastığınız zaman oyun açılmakta. Hani reklam izliyorsunuz, oyun açılıyor arkadaşlar. Orada kelime bulduğunuz takdirde daha fazla para kazanmaktasınız. Yani İngilizce kelimeler bulmaktasınız. Bunlar bulduğunuz takdirde arkadaşlar hem İngilizceniz gelişiyor hem de para kazanmaktasınız arkadaşlar. Arka planda da reklamlar dönmekte ve sizler bu reklamlardan para kazanmaktasınız. Ondan sonra kapat butonuna bastığınız zaman arkadaşlar karınız hesabınıza eklenmekte. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda 0.0367 centlik bir bakiyemiz var arkadaşlar. Ve ben birkaç dakika oynadım. Bunu sürekli açık bırakarak arkadaşlar kazanç elde edebiliyorsunuz. Sadece açık bırakmanız yeterlidir. Hani sadece açık bırakıyorsunuz ve bundan para kazanmaktasınız arkadaşlar. Onun dışında ekstradan burada işte ilk 1, 2, 3 hatta ilk 20 kişi görebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar kazanç elde etmişler hepsini görebilirsiniz. Buradan hediye bölümüne geldiğimiz zaman ise arkadaşlar burada farklı farklı görevlerin olduğunu görmektesiniz. Bu görevleri yaptığınız takdirde ise arkadaşlar buradaki miktarları kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi buradaki görevleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Oyunun temel mantığı çok basit. Buradaki görevleri yaptığınız takdirde kazanç elde etmektesiniz. Veya arkadaşlar işte burada İşte ne kadar kazanç elde ettiniz bunları da görebiliyorsunuz. Şu anda 36 binlik, hatta 36 mı? 36'lık bir altınımız var arkadaşlar. Yani 2000 altın tekte böyle, öyle söyleyeyim. Onun dışında burada arkadaşlarınızı davet etmeniz için bir tane davet linki vermişler. Arkadaşlarınızı davet ederek onlardan 0.10 cent kazanç elde edebiliyorsunuz. Bu ne kadar yapmakta? 3 TL, 3.5 TL falan yapıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlarınızdan %20 referans gelirleri kazanabilirsiniz. Bundan bahsetmişler. Peki ya biz paramızı nasıl çekeceğiz? Yani nasıl ödeme talebinde bulunacağız? Altından üstüne bastıktan sonra buradan ödeme talebi bölümüne girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu anda 0.03 centlik bir bakiyemiz var arkadaşlar. Ve 0.35 sente ulaştığımız takdirde Papara hesabımıza çekebiliyoruz arkadaşlar. Papara hesabınıza çekerken de Papara numaranızı girmenizi istiyor arkadaşlar. Burada farklı farklı istediğiniz herhangi bir borsaya falan da çekebilirsiniz. Veya istemiş olduğunuz herhangi bir platformda da çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunları fazla bilmiyorum. Mesela PayPal var, popüler olan. Diğerlerini açıkçası fazla duymadım. Farklı ülkelerden olabilir açıkçası. Bizde popüler olan neler var? Mesela Papara var. Papara hesabınıza çekebilirsiniz. Payeer Türkiye'de kullanılıyor. Yani Payeer hesabınıza da aynı şekilde çekebilirsiniz arkadaşlar. Burada toplam yapılan ödemeleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Galiba 1888 kişi ödeme talebinde bulunmuş arkadaşlar. Burada kimler ödeme talebinde bulunmuş? Bunları da aynı şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela 38 cent, 36 cent, 1 dolar 11 cent. İnsanlar neyi çekmiş onları da aynı şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Temel mantık dediğim gibi basit, sadece start butonuna bastıktan sonra beklemeniz arkadaşlar. Oyunun temel mantığı böyle arkadaşlar. Sizler de oyunu indirip oynayıp para kazanabilirsiniz açıkçası. Aslında oynamıyorsunuz çünkü arka planda sadece açık tutmanız gerekiyor. Yani telefonunuzu açık tutmanız yeterli. Ondan sonra zaten para kazanmaktasınız. Hem de dolar bandında kazandığınızdan dolayı arkadaşlar. Düşük bile kazansanız arkadaşlar, dolar olarak kazandığınızdan dolayı yüksek kazançlar elde ettiğinizi söyleyebilirim açıkçası. Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey kalmadı. Videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.